Ve Türker Bey de tam bu sorunun yanıtını verecekti ki bir reklam arası vardı. Türker Bey, hemen size döneyim, buyurun.
Şimdi bu açılım masası, komisyon adına ne derseniz deyin. ABD ve iktidar Cumhuriyet Halk Partisi'nin masada olmasını istiyor. Suça ortak etmek, hatta Amerikan düşünce kuruluşlarını da takip ediyoruz. Yani Cumhuriyeti, Lozan'ı çözerken kurucuyu bu işin içine ortak etmek istiyorlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi dışarıda olsun değil, içeride olsun peşindeler. Bakınız, bu topraklarda yaşayan normal zekaya sahip bir insan, terör, süz Türkiye, barış filan bu konularda farklı zaten düşünmez. Peki bunu niçin sloganlaştırıyorlar? Türkiye'yi bir parçalanma sürecine taşıyabilmek için bu söylemler ne biliyor musunuz? Marketing, pazarlama. Bu kavram kargaşası içinde Cumhuriyet'in kurucu ideolojisiyle hesaplaşmaya çalışıyorlar. Şimdi iktidar ne yapmaya çalışıyor? Üst akıl, Amerika Birleşik Devletleri, öyle gizlemiyoruz. Bölgede Türkiye'ye dair bir siyasi harita çizmeye çalışıyor. Burada iktidar ABD'nin isteklerini karşılayarak ömrünü uzatmaya çalışıyor. Hatta şantaj altında da denebilir. Yani 100 yıl önce bu proje İngiltere, Vahdettin, Kürt teali İslam tealiydi. Şimdi ABD iktidar, Kürt teali şimdi PKK, DEM nasıl ifade edersiniz? İslam teali de işte o da şu anda iktidar gücü. Bakın Numan Kurtulmuş bunun ipuçlarını veriyor. Yavuz İdris Bitlisi. Bakın buradan hatta tamamlayıcı sözleri de var. Diyor ki ABD Irak'ı ve Suriye'yi böldü diyor. Nasıl böldüğünü de anlatıyor. Biz de bölünmememiz için diyor Kürtlerle birleşmemizi söylüyor bize diyor. Şimdi bir kere önce Tanrı'dan akıl, fikir ve biraz vatanseverlik istiyoruz. Bunu söyleyen için. Çünkü Irak'ın
Kurtulmuş çıkıp ya siz bu parlamentonun bir milletvekiline nasıl tehdit edersiniz, nasıl hakaret edersiniz diye bir şey söylemiyor. Çıt yok. Niye? Devlet Bey gücenir. Ya gücenirse gücensin, o gücenmeyecek de ben mi güceneceğim ya?
Ki Sayın Dervişoğlu çok çağrı yaptı hem Adalet Bakanı'na hem İçişleri Bakanı'na.
Yani evet, ama şu komisyon meselesine gelince, evet, Cumhuriyet Halk Partisi öncelikle her dönem Özgür Bey şehit ve gazi ailelerini onlarla görüşeceğiz diyor. Bugün yani kaç gündür de Mustafa Dervişoğlu biz yokuz dedi. Görüşmüyoruz dedi. O da geziyor. Şehit ve gazi ailelerini geziyor. Burada 100 kişilik komisyon.
Yani Sayın Bahçeli listeyi yapacak 100 kişilik komisyon. 50 tanesi AKP'den olsun. 49 işte 40 MHP'den olsun. Bir de Hüdapar olsun. Bir de bilmem. Bunu mu yapacaksınız ya? Bu 100 kişilik komisyon üyelerinin kimler tarafından oluşacağını bir önce onu bir bilelim. Bu komisyonda kimler gelecek?
Komisyon başkanı kim olacak?
Yani şimdi bu 100 kişi kim? Hepsi milletvekili mi olacak? Ki mümkün değil. Burada kimler olacak masada? Bu şeyde, komisyonda kimler olacak? Şehit aileleri nerede olacak burada? Gaziler nerede olacak? Burada sosyolog olacak mı? Psikolog olacak mı? Burada siyaset bilimcisi, hukukçular olacak mı? Yani benzeri vakalar İrlanda'da, İspanya'da yaşandığında İspanya'da 50 bin kişi tutuklandı. Hiç kimseye af maf çıkarmadılar yani. Bu işin bir sürü dünyada örnekleri var. Yani ilk çıktığında Devlet Bahçeli, hatırlıyor musunuz? 22 Ekim'de çıktı, dedi ki Öcalan gelsin DEM Partisi grubunda konuşsun. Sonra işte desin ki lağvettiğini açıklasın, sonra da silahları bıraksın vesaire.
Lağvettiğini açıklasın.
Şimdi ben kendisini de tanırım. Dikkatli konuşma metinleri olur Sayın Bahçeli'nin okurken. Kronolojik hata var. En sondan başlıyor. Ne denir? Eğer silahları kayıtsız şartsız bıraksınlar. Örgütü feshetsinler. Şunları yapsınlar. Sonra da gelip mecliste DEM Parti grubunda konuşsunlar demesi gerekirken ilk önce dedi gelsin şeyde konuşsun. DEM grubunda konuşsun.